Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber FNAF UCN'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber 500 aboneye özel FNAF UCN videomuzu çekiyoruz. Bakalım nasıl bir video olacak. Artık kanalıma videolar atmaya başladım. Merak etmeyin. LGS dönemi olduğu için fazla video atamıyordum. Bu arada LGS'ye giren bütün arkadaşlarım için de başarılar dilerim yani gerçekten. İyi notlar alır inşallah herkes. Girdik çıktık bakalım. Bugün sizlerle beraber UCN'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son rekorumuzu 3400 yapmıştık. Bugün 500 abone hatırına bugün sizlerle beraber rekorumu geçeceğiz. Arkadaşlar bu arada hepinize çok teşekkür ederim. Beni 500 abone yaptığınız için gerçekten abone olan herkese çok teşekkür ederim. O zaman şimdi videomuza geçelim ama geçmeden önce kanala bir abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet, en son 3400'müş rekorumuz. Bunu geçmeye çalışacağız ama bakalım neler yaşayacağız yine. Önceki bölümlerde hatırlıyorsunuz nasıl şeylerin olduğunu. Şimdi sırasıyla boş beleş karakterleri seçiyoruz. Sonra Music Man'i seçeceğim. Şu Foxy'yi seçeceğim. Kuşa tıklamayacağım hiçbir şekilde. Şu Chica'yı seçeceğim. İlk başta böyle çıtır çerez karakterleri seçiyoruz arkadaşlar. Sonra hangisini seçeyim? Şu balıklıyı seçelim. Phantom'lar öldürmüyor, kolay. Hemen bunları seçelim. Seç seç seç. Balon Boy, sonra şu Jiji. Bunları da seçelim. Mangle şeyden geliyordu. Neydi o? Vent'ten geliyor. Şu Bonnie'nin bir sıkıntısı yok bize. Sonra arkadaşlar, sonra daha bitmedi. İki tane daha bir şeyler seçmemiz gerekiyor geçmek için. Hatta 3. Şimdi ne seçeyim diye bakınıyorum. Kolay bir şeyler seçeceğim. Springtrap olur, güzel. Bir de son olarak Ennard'ı seçmek istiyorum. Ennard. Bir de son olarak şu Marionette'i seçeceğim. Ve 3600 yaptık. Evet arkadaşlar, 3600'ü yaptık ve şimdi o zaman maçımıza geçelim, başlayalım. Neler olacak acaba? Hop. Evet, şimdi başlar başlamaz hemen bir şu Puppet'ın atağını görüyoruz. Ne oluyor? Oynamaya oynamaya tuşları unutmuşum bu arada. Flashlight Z'ydi. Arkadaşlar bu çok sorun olmuş ha. Marionet kapanabilir. Çünkü çok hızlı geliyor. Ben böyle odaklanamıyorum oyuna.
Beyler sakin. Beyler sakin. Şimdi öldürecek ne seçtik diye hatırlamaya çalışıyorum. Hemen bir şurayı böyle yap. Şuradan bir çık, tövbe ya. Evet evet, bunu kapatacağım arkadaşlar. Bence de daha yeni başlıyor. Bu video nasıl olacak acaba? O kadar çok kabus. Evet, şimdi tekrardan başlıyoruz. Evet, yine geldik mekana, hadi bakalım. Hemen efendim. Şu altta la tıklayamadım. Biraz sakin olabilir miyiz? Biraz sakin. Lütfen ama lütfen biraz sakin. Hocam biraz sakin. Her şeyi bir anda gönderiyorlar. Ben nasıl yapacağım? Şimdi biraz sesi açacağım bu arada. Ses az. Lan oğlum gitti. Kameraya giremiyoruz. Kameraya giremiyorum. Kameraya giremiyorum. Oy, son anda ya. Çok sakin. Sakin. Ya şu şey çıkıp durmasın. Biz öldürecek bir şey almamışız ve rekoru geçemedik bu arada, değil mi? Aynı rekordaydı herhalde. Tepeden Ennard geldi de. Ya aynı rekorduk değil mi ya? Ya durun bir ya. Geçememişiz ki rekoru. Bir şey daha seçmek gerekiyor. Ne seçeyim? Abi. Şimdi ne seçsem diye bakınıyorum, bakınıyorum, bakınıyorum. Seçilebilecek ne var? Abi ne? Molten Freddy'yi seçebiliriz. Okey. Şunu bir 4000 mi yapsak diyorum ki. Neyse biz bir şöyle bir geçmeye deneyelim. Şimdi oha ya, kamerayı kaplamışlar ya. Sakin, sakin, sakin. Boy, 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 boy. Hacı niye fener yakılmıyor ha? Balon boy buradaydı ya, doğru unuttum. Biraz sakin. Şu an sakin başladık. İlerleyen dakikalarda böyle olacak mı ama bakalım. Bu rekoru geçeceğiz. Biz bu işe... Bir şeyler fısıldadı, boş ver. Boş ver, boş ver, devam ki. Arkadaşlar bir dahaki bölüm hangi oyunu atayım, bir anket başlatacağım. Ankette oy verirseniz sevinirim. Gitti mi şu şeyler? Havalandırmadan gelenlerimiz vardı. Şu vantilatörü durdurmak istiyorum.
Elektriğin anasını ağlatıyor çünkü. Kuşa tıklamıyoruz çünkü o Foxy'ye güven olmaz. Bir keresinde beni çok kötü korkutmuştu gerçekten.
Bak.
Toparlanamamıştım ama biraz sakin.
Yapmayacağını söylemiş.
Sprint.
<laughs> Acaba Fox hiç koridorda
Sprint trap. Tepedesin dostum, gördüm seni.
görünmemiştir ama.
Hiç sorun yok. Çok sakiniz. Allah. Tepeyi kapadım, bir yandan sağ kapılar kapandı. Üstten gelen vatandaşlarımıza yolu kapattık. Şu sağdan gelen JJ'yi de bir engelledim. Şöyle şu büzcüyü bir al. Gider misin Mangle ya? Öf. Biraz şeyi açmam gerek. Şunu açtım. Of, ses çoğaldı. Ses çoğaldı. Müzikmen şeyi duydum bu arada. Tırsıyorum. Ya ne oluyor ya? Abi ne oluyor ya? Ya yapma bro. Ya çok ses var. Ne oluyor ya?
Göründü mü?
Ya yürü git. Arkadaşlar herhalde öldük. Şu anda anlayamıyorum. Tepeden bir şeyler bakıyordu. Abi bu ne ya? Sakin olun biraz gerçekten ya. Dostuz ama dost. Aa, gitti herhalde müzikmen sıcağı görünce. Sağ üstte Mangle görüyorum ben. O nedir? O necidir? Nasıl bir şeydir? Ben herhalde Duct'ı, Vent'i unuttum. Arkadaşlar. Ya senin de müziğine şimdi sıçacağım ama tövbe de.
Bu sonsuz sessizliğin sesi.
Gıcık oldum ya. Bunu kapatsam mı diyeceğim de başka ne seçebiliriz? Başka bir şey yok. Bu görev zorlayacak. Bu görev zorlayacak. Evet. Şimdi tekrar başladık. Beni salın. Gerçekten robotlar artık bende his mis bırakmadınız. Şu müzik menin şeyini kapatıp şunu basacağım. Abi her şeyi ben bir anda yapamıyorum ki ben. Her şey bir anda yapılmıyor. Hani şey var ya, bir insan üç şeyi aynı anda yapamaz. O. Bu o. Sakin ya. Hem duct'a bakıp hem şeye bakıp hem venti kapatıp hem şey Freddy geldi. Hem onu yapamam ben.
Alo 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 efendim, evet alo. Sakin. Hop. Abi sen ne ara geldin ya? Bu şey beni oyalıyor ya. Durun be. Bir ayar yapalım şuna. Evet arkadaşlar, baktım ama seçilecek başka pek bir şey yok. Bunların hepsi biraz zorlayıcı. Ordunuzda birikmeye başladı görünüyor. Tamam, bunu seçeceğim ben. Onun yerine müzikmeni kapatmak istiyorum. Çünkü müzikmenle yapamıyorum. Isıya geldiği için tövbe ya. Yine ne yaptın bize oyun? Ya beni kendi haritamda başlatsana. Kafana göre niye harita seçiyorsun? Ya abi çıldıracağım ya. Baksana. Abi baksana, bu ne? Ya yakılmıyor ki ya. Defol git. Baloncu çocuk, defol git bak. Oha oha oha. Ya abi ben her şeye bir anda bakamıyorum. Arkadaşlar eğer videoda konuşamazsam kusuruma bakmayın ama yani görüyorsunuz. Ya bir de sen çıktın başıma ya. Ya. Rekorumu yükseltir belki, çaktırmayın. Ya ne ekleyeceksin? Zaten her şey var. Zaten her şey var be. Ya defolun gidin, yeter bak. Tepeden gelenlerimiz vardı. Hayli ile onları bir yolcu ettim. Şöyle biraz sakin olalım. Tepeyi açıyorum arkadaşlar. O elektrik kullanımımız çok iyi bu arada. Hadi hadi. Evet, vente baktım bir, hemen şuradan bunu aldım. Tepeden Ennard geldi, çaktırmayın. Hemen şöyle devam ediyoruz Allah'ım ya Rabbim.
Dikkatin dağılmasın.
Ya bir sus be. Of, dikkatim dağılmasın mı? Ay şunları görmediydim. Ölecektik, ölecektik. Ya yürü git kuş, sana tıklarım ben. Çok tıklarım, çok beklersin. La hepsi kapıda birikti. Ya abi gitmiyor şey. Şu an fener tutuyorum.
Ya vallahi bu ne biçim iş ya? Ya kaldı orada Mangle. Ya bu ne abi? Mangle orada kaldı. Açarım, bana ne? Ya yürü git ya. Ya yürü git abi, böyle bir şey olamaz ki. Orada bekliyor. Kapıyı açamıyorum. Ya öldür lan, öldür. La öldür lan. Bak ya. Ya Mangle öldürmüyor mu arkadaşlar? Bir şey yazın. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Aa, abi Allah cezanı vermesin senin ya. Elektrik bitiyor arkadaşlar. Biraz sakin olabilir miyiz? Gerçekten kalp krizi yan geçireceğim. Allah senin cezanı versin balon çocuk. Allah seni var ya çocuk. Ya vallahi. Abi çıldıracağım. Beni sal. Beni sal. Ya Freddy şeysileri birikiyor. Hadi lan bitir. Hocam bitir. Hocam bitir. Ya bitir. La bitirsene. Arkadaşlar maç bitmiyor, görüyorsunuz. Hocam bitir. Hocam bitir. Elektrik bitiyor hocam. Geleni gönderiyoruz. Hızlı servis. Ya çık kafana sığ ya. Yes be! Oh be, bitirdin hocam sonunda. Salak ya. Neyi ekledi acaba? O Jiji miydi? Neydi o? Yok ya, neydi o kızın ismi, hatırlayamıyorum. Ne ekledi acaba? Bakalım göreceğiz. Fantastik. Başardık be arkadaşlar. 3600 ile yeni skorumuz hayırlı olsun. Kısa bir anı. Bakayım. Aha.
バスケットをぶつけたと思うか？
Japon. Öfkemin üzerine başlıyor.
彼らはものすごく怒っていて、水 に放り投げられると同時に彼ら は私のために 来る。
Slum bilmiyor. Bu ne ya? Sizin için izleyelim hadi arkadaşlar videomuzun sonu.
ひどい匂いも。私が最後に過ごした時、私はそ こに沈んだ。
Tilkinin ellerindeki kan adaletin getirdiği diyor.
私 が そ こにいる間、私はビジョ ンを持っていたと思う。
Tilki dediği kim? Freddy mi lan bu? Freddy'ye bak. Vay.
私は私の先祖に会った。彼らは 生きていた時代がどんなに優 れ ていたのか。
Bu ne ya? Böyle bir şey görmedim ben.
そして最近は子供たちが権威を尊重せず、ビデオゲー ムに明け暮れ。
Geçiyorum arkadaşlar ya.
O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.